Sayın Başkan, değerli Hazirun, haftalardır Türkiye'nin dört bir yanında sivil toplum örgütleri, hayvan hakları savunucuları ve biz milletvekilleri olarak sahipsiz sokak hayvanlarının AKP eliyle ölüm fermanı olan yasa teklifine karşı ciddi bir mücadele veriyoruz. Bu yasa teklifinin her maddesinde ucu açık ifadelerle sahipsiz hayvanların ölümüne davetiye çıkarılıyor. Teklifin her maddesinde milyonlarca sokak hayvanını genel kurul aşamasında ellerinizi kaldıracağınız evet oylarıyla tek kalemde katletme hedefindesiniz. Bu çok net ve açık bir şekildedir. Kanun teklifi yasalaşırsa AKP iktidarı tarihimizde görülmemiş bir katliama imza atacaktır. Sayın Başkan ve değerli milletvekilleri, sormak isterim. Hangi akla, mantığa, vicdana sığınarak bu kanun teklifini hazırladınız? Siz bu tarihi sorumluluğu alıyor musunuz? Buradaki tüm muhalefet milletvekilleri günlerdir hayvan haklarının ihlal edildiğini, toplumun huzurunu bozan bir yasa teklifi diye açık açık anlatmaktalar. Sanki bütün çözüm yolları denenmiş, bu sorunun tüm taraflarını bir masada toplayıp uzlaşı içerisinde davranmışsınız gibi kulaklarınızı herkese kapamışsınızdır. Dün ötenazi kelimesi çıkarıldı. Peki ya diğer maddelerdeki kanuni istisnalar hariç ibaresi ne olacak? Bu katliam anlayışının devamı değil midir? Milyonlarca hayvanı olmayan barınaklarda toplamaktan bahsediyorsunuz. Kanuna göre bunun sonucu da katliama çıkıyor. AKP iktidarı bunca yıl neredeydi? Neden 5199 sayılı kanunu uygulamadı? Kısırlaştırmanın en uygun çözüm olduğu 2019 yılında tüm partilerin oy birliğiyle yayımladığı Türkiye Büyük Millet Meclisi Hayvan Hakları Komisyon raporunda net belirtilmişti. Oradaki öneriler çok nettir. Şimdi bu uygulanmamış, onun yerine milyonlarca hayvanın katledilmesine yol açacak bir kanun teklifinde ısrar edilmektedir. Bakıyorsunuz, ciddi şekilde yerel yönetimlere sorumluluk yüklenmektedir. Belediyeleri suçlamak üzerine bir siyaset yürütülmektedir. Amaç yerel yönetimlerle halkı, vatandaşı karşı karşıya getirmektir burada. Ancak bu yasanın muhatabı olan yerel yönetimler bu görüşmelerde neden yoklar? Tüm taraflar bu görüşmelerde olmalıdır. Sizlerin belediyelere bir açıklama borcunuz vardır. Bu durumda AKP'li belediyeler dahil tüm belediyeleri zora sokacağınızı da bilmenizi isterim. Burada mağdur ailelerin sesine de sonuna kadar kulak veriyoruz, onlara saygı duyuyoruz ve yanlarındayız. Ancak katlederek, yok ederek bu sorun çözülmez. Bizim görevimiz hem vatandaşımızı korumak hem de hayvanlara karşı merhametli olmaktır. Bu kanun teklifi hiç kimseyi memnun etmemektedir. Bu yanlıştan dönün lütfen.